Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Disney Magic Kingdom oynuyoruz. Disneyland oyunu galiba. Evet, Disneyland. Ve Şimşek McQueen geldi. Ne alaka dedim gördüğümde ya. Harbiden. Aa, Lightyear. Buzz Lightyear'ın Lightyear'ı. Burada da ikisinde Lightyear yazıyor. İlk defa gördüm Lightyear yazısını. Hı. Ha, bir dakika. Bakın, ben birini açtım. Neydi? Flo Flo. Evet. Reklam, lütfen çıkma karşıma. Well that ener sen reklam çok güzel. Atla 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 atla. Çok sinirim bozuldu. Bir dakika. Ya boş vereyim ya. Ha, Gold Shop. Ha. Ha, tamam, bu Prince Charm. Ha, bir dakika. Bir de size karakterlerimi göstereceğim. Şimdi. Pluto'yu açamam galiba. 200 elmas. 2 elmasım var. Ha. Evet arkadaşlar. Şimdi size karakterlerimi göstereceğim. Pluto. Ay, Pluto değil. Açacağım ama kesin. Mickey Mouse. Zaten o normalde var. Goofy de. Daisy Duck var. Pete var. Goofy var. Sonra Cinderella var. Prince Charming var. Godmother var. Sonra Star Wars'ta bu var sadece. Tinkerbell var. İkisi bu olacak. Bu var.
Bu var, bu var. Sonra bu var. Bunu açıyorum. Vallahi bunu açıyorum. Hiç kimse yok orada. Burada da kimse yok. Burada da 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 yok. Hiçbirinde yok. Burada da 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 yok. Hiçbirinde yok. Yok. Aa, bir dakika. Yok. Evet. Yok, bunu atacaktım ne güzel ya. Santa Claus. Yok mu, var mı? Yok. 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 Ama eskiden bu vardı bende. Beast. Beast. Bu Jungle Book mu? Ne ya? Bu Jungle Book mu? Ha. Aladdin bu ne ya? Açacağım. Kesin aç. Açabilirsem. Bu mu? Bir dakika, bu mu? Tamam. Pamuk Prenses'te hiçbir şey yok. Winnie the Pooh'da Eeyore var. Eeyore. Ay, döndüremedim de. Kaç level kaçta bu? Level 5 mi? Lilo Stitch bu var. Ya bu oyuna bu geldi. Bakın arkadaşlar, bu geldi. Bu geldi. Sonra da bu geldi. Ya habire de yeni gelen karakterler açıyorum. O bir güncellemeden sonra. Yok. Aynı Miles Morales'e benziyor. <laughs> Iron Man Miles Morales. Bu var. Yengeç Burger. Şaka şaka. Hangisindeydim ha? Yok. Yok hiçbir şey. Ha, varmış burada. Var. Bende var zaten. Finding. Ha. Dory. Bu Dory. Dory. Kaplumbağa. Bende Bruce var. Bruce. Barus yani, Barus. Babamın arkadaşımın ismi de Barus. Ne alaka? Yok. Yok. Galiba şu anda burada full yok.
Yok. Yok. Bundan galiba açacağım. Galiba görünüyor. Season Pass. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ha? Var. Dede. Gebetto. Bu Mickey Mouse'da da var bu kedi ya. Şaka gibi. Robin Hood. Robin Hood. Up. Ups ups. <laughs> Nerede up ya? Nerede up ha? Bu kedi gibi ya. Aynı cam. Var. Bubble tea. Ha? İki. Ha tamam. Ha, o ne ya? Disk mi? Aa, disk touch ear hat. Yani kulak şapkasını alaka. Yok. Bu ne ya? Bu çok güzel. PlayStation gibi. <laughs> Tavşan. Ha yok. Bunu bakmış. Var mıydı? Enni var, Enni. Enni. Enni ne? O kim? Enni. Ya bu ne için bir karakter ya? Ya boynu aşağıda, bu ne? Bu nasıl bir karakter? Kedi aslında o Pinokyo'nun kedisini buraya koymanız lazımdı. Yok. Köstebek mi bu ne? Gurg, evet bu köstebek. Muppets, The Muppets. Ben de şu vardı eski hesabımda. Bu. Ice Age var değil mi? Evet. Eddie. Edit, edit, edit. Edit, edit, edit. Bu normalde elmazlı. Kardeşler üçü de, ay, ikisi de kardeş. Burada da yok. Oo. Aa, bir dakika, şeye bakmayı unuttuk arkadaşlar. Toy Story. Oyuncak Guys. Bu var, bu var, bu var. Bu var, bu var, bu var. Bu var. Toy Story'de de bir sürü karakter kazanmışım. Buzz Lightyear. To the Rescue. Ben de bunun oyuncağı var. Sonra hangisinin vardı? Bunun olacak gibi. Bunun vardı. Çöpe attık ama. Bu kırılmıştı. Yok. Bunun olacak. Bu kumbara vardı. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.